Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash of Clans'ta bir seviye savunma adlı serinin yeni bir bölümünün karşınızdayım. Gördüğünüz gibi belediye binası 11 olduk artık. Artık zorlaşmaya başladı. Hani bir seviye olsa bile ne savunmaların zorlayacağı yerlere geldik. Gördüğünüz gibi 1 milyon büyük koruyucu alacağız. Peşinden şöyle bir savunma olarak bakayım. Top, okçu, duvar onlara geçelim. Büyücü de geçelim hatta. X'e 1 milyon kartal topu, 6 milyon şurada tuzak var mesela. 1 milyon 800 bin istiyor. Hani gittikçe zorlaşmaya başladı oyun. Bugün ne yapacağız derseniz gördüğünüz gibi büyük koruyucuyu alacağız. Büyük koruyucudan sonra buradaki savunmaları dikmeye çalışacağız. Ama yükseltmeyeceğiz tabii. Her şey gördüğünüz gibi bir seviye, bir seviye okçu, bir seviye tavan, hava savunması bir seviye, klan kalesi bile bir seviye şu an. Gördüğünüz gibi sadece depolar yükseliyor. Yani bu şekilde şu an oluyor. Kahramanlar da şu an hepsi bir seviye ama altı gözükmesinin sebebi belediye binası yükselttiğimiz için bir kez daha söyleyeyim. Her neyse lafı uzatmayalım. Gelelim buradan. Gördüğünüz gibi büyük koruyucuyu alacağım. 1 milyon iksire. Zaten iksiri zaten bir şey yapmıyorum zaten. Büyük koruyucuyu nereye koyalım? Büyük koruyucuyu buraya dikelim. Ve 1 milyon <laughs> iksir gitti. Peşinden gelelim. Kaynaklarda bir şey yok zaten daha. Gelelim. Bir tane bir seviye top var. Onu dikmeye peşinden gelelim. Okçu kulesini dikelim. Şuraya. Okçu kulesini diktikten sonra gelelim. Buradan büyük koruyucu diyorum. Büyücü kulesini dikelim. Nerede koyalım? Büyücü artık yer kalmadı köyde. Köyde yer kalmadı. Bir dakika. Ben bu yer bulmam lazım ona. Şuraları şöyle düzgünleştirmeye çalışacağız. Şunu şöyle dikelim. Şöyle şuraya şöyle yap. Tamam, burada bir yer açıldı. Buraya büyük koruyucu diyorum gene ya. Büyük kulesini dikelim. Büyücü kulesini. Ve gelelim kaç tane duvar? 25 tane daha duvar gelmiş. 25 tane <laughs> duvarı nereye artık sığdıracağımı şaşıyorum. Şuraları aralara dikelim. Bu köydeki şu ağaç maaş onları da video sonrasında hani hallederim işte, onları toplarım, yıkarım.
Şöyle biraz daha duvarımız var galiba. Diktik artık. Duvarlar da bitmiyor. Heh, tamam, duvarları bitirdi. 25 duvar daha geldi. Ve geri kalan ne kalmış? Şuradan değil, buradan bakacağız. Bir X sayımız var. Bir kartal topumuz var. Bir de kasırgamız kalmış. Sadece bunlar zaten bir tanesi 1 milyon, bir tanesi 6 milyon. Bir tanesi de 1 milyon 800 bin istiyor. Bunları video içinde ya da video dışında dikerim. İsterseniz birkaç savaş yapalım. Şey nerede? Kışla. Tamam. Kışla tamam. Okçu lan. Şu 4 kat 4 kat iksiri alsa, iksir diyorum. Yıldız bonusunu alsam. Ha, Tesla çıktı. Şunu ne kadar okçu attım ya. Bütün okçuları harcadım valla. Şaka gibi. Büyük bütün okçuları attım ve hiçbiri şey yapamadım. Şu okçu kral şeyi koruyucunun özelliğini kullanalım. Hadi artık alın lan şu belediyeyi ya. Hani her şeyin ne kadar zorlaştığı buradan da belli. Artık belediye binası yükselttiğim için yüksek belediye binalar geliyor. Her şey bir seviye olmasına rağmen. Arkadaşlar biraz çarpma marpma yapalım. 315.000. Bu savaştan 3 yıldız bile alsam alabiliyor muyuz lan? Ama alamayız ki zaten bir seviye ya da şu an 2 seviye olsa bile ne hani gördüğünüz gibi köylere görüyorsunuz. Belediye binası 10 max geliyor. Hani buradaki gördüğünüz böyle bir, bu ne? Bu da bir seviye galiba lan şu galiba. Köyler çok ana buraya köyler çok kötü, çok güçlü geliyor derken şey geldi. Troll gölgeydi. Troll köyü. Konuşamadım. Troll köy geldi. Şunu artalım koruyucuyu. %50'yi alabilir miyiz acaba? Şu okçu kraliçenin özelliğini kullandık. Kral barbarın özelliğini kullanmıştık. Şurada <laughs> koruyucunun da özelliğini kullanalım. Koruyucu keşke o da böyle hani fazladan hani nasıl kral barbar okçu kraliçenin okçular ürettiği gibi keşke üretse.
O bizim krallar bana karşılaşacak. Bizimki 6 iken karşıdaki 18, şaka gibi. Hem okçu hem kral barbar hem de koruyucu, ikisi aynı anda sıkmasına rağmen kral barbarımız yok oldu. Yüzde kaç bu? %21 ya. Şuralara biraz daha okçu dikelim. Yüzde kaç oldu? 25 oldu. Şu depolar zor yıkılıyor. %50 almaya çalışıyorum arkadaşlar. Onun için biraz bekletiyorum. Bakun, pakun, pakun, ne, pakun, no, ta. Bak, ne acayip şey koymuşum. Bir yazı yazmış böyle. Arkadaşlar siz olun, <laughs> böyle köy bırakmayın. Gördüğünüz gibi bütün savunmalar burada. Belediye binası ve toplayıcılar, depolar hepsi burada. Yani resmen bütün kaynametimi aldı gitti diyor. Yani bu şekildeydi. Eyvah. %50 yapamayacağız galiba ya. Şuradan biraz okçu atayım. 150. Ha, geldi tamam. Evet bakalım. Kral Barbarımız Mortingen gitmiş. Sadece 2 tane yıldız almamız gerekiyor. Ama bakalım o da geçenki gibi bir tane köy gelirse alırız ama diğer türlü böyle köyler gelirse alamayız tabii. Hadi bakalım. Şöyle bir troll köy gelsin artık. Böyle. Bu da bir seviye yapmış. Belediye 9'da. Ah. İşte harika, süper. Ben de böyle bir köy bekliyordum tam da. Ama bundan tek yıldızda kalacağız galiba. Çünkü savunmaları çok yakına koymuş. Galiba bu <laughs> hani şey yapar, köy yükseltmesi yaparsınız ya arkadaşlar, bir düzeniniz olur bilenler için. Böyle düzen yaparsınız. O şekilde yapmış bırakmış. Yani siz olun dediğim gibi gene böyle bırakmayın. Sonra benim gibi kişiler sizin köyleri ganimetini sömürür. Hadi biraz hızlanın artık. Şuradan biraz okçu mokçu atalım. At at artık. Heh. Şuradan da koruyucu atalım. Şuradaki ganimetleri toplayalım.
400 bin, 400 küsür bin ganimeti varmış ya. Hepsi depoda mı acaba? Lan? Depolarda da var. Toplayıcılarda da var. Bayağı bir süredir oyuna girmiyor ya da nasıl bir şeyse artık. Duvarları da var bayağı. Hepsi duruyor resmen. Bayağı bir ganimet topladık bu köyden. Şu an bir 300 bin ganimet toplamışız galiba. 300 bin de geçmiş olabiliriz belki de. İksir lazım değil. Bana altın lazım şu an. Bildiğiniz gibi. Şuradaki toplayıcılardan da yıkabilirsek süper olur. 830 bin oldu bu arada. Yıldız bonusundan altınları toplamak için yapıyorduk ama bugün işte <laughs> savaşlardaki ganimetle altın toplamış olacağız. Şuradaki toplayıcı da al artık. 30 bin var orada. 30 bin de olmayabilir ama 30 bin tahminimce var. 80 850 bin oldu altınımız. Tamamdır. Bütün altını sömürdük. 498 bin altın. Üf, 500 bin yani. 500 bin. Harika oldu. Sadece bir yıldız almam gerekiyor. Hadi artık o yıldızı alalım. Şu yıldız bonusunu da alalım. Geç geç çabuk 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 geç geç geç. Bir köy geçmeye kaç alıyor galiba şu an? Şu an kaç alıyor? 1000. 1000 altınımız bir köy geçmek için. Ay bir sonraki köye 1000 altın. Öf, şu an değerli benim için 1000 altın. Ana köyümde de değerli, değerli değil o kadar. Hadi artık. Köyde uzun şey diyor. Buluyor sanki biraz. Hadi. Troll köy hadi. İşte harika, süper. Tam troll köy isterken troll köy geldi. Şuradaki duvarı yıkalım. Şu bütün okçuları atacağım. Bütün okçuları atalım. Şu an ne kadar çabuk o kadar iyi bizim için. Belediye binasını almak oradaki. O Kral Barbar'ın özelliğini de kullandım.
Hadi belediye binasını da alın çabuk. Hadi belediye alıp çıkacağım direkt. Hadi belediye alın direkt çıkayım. Ama şurada 20 bin de mi alsak ya? <laughs> Aç gözlük yapıyoruz biraz ama. Yani 20 binde 20 bindir dediğim gibi. <laughs> Şaka gibi. 3000 kalmış. Şaka maka biraz zorlasak şu X-ray'ler yerde mi acaba? Aa, şeyler geldi ya. %50 bu %50 yıkımı da alabiliriz bugün işte ha. %36, %38. O bombacı kuleleri bizim okçuları ve Kral Barbar'ım eşek cennetine yollamak üzere. %46 oldu. Ulan okçu kalesine ne asıl o kadar verdi lan? Bir canı kalmış resmen. 47, 49, 50. %50 <laughs> hiç ummuyordum yani. %50 ummadan of bak 1 milyon altın geldi. Süper, harika oldu. Burada da bir şey de geliyor. Bu ne? İnşaat iksiri ya. Tüh. İnşaat iksiri değil ya. Bize normal şey lazım. İksir mi dedim ben ya? Altın mıydı iksir miydi? Altın diyeceğim, iksir niye dedim. Her neyse lafı fazla uzattım ve videoyu da fazla fazla uzattım. Şuradan gelelim. Bu X sayını dikelim. Şuraya atalım onu şu anlık. Sadece ne kaldı? Bir kasırgamız kaldı ve bir tane kartal topu. Kartal topu 6 milyon diyor. Benim şu an belediye, yani şu an depoların kapasitesi bile yetmiyor. Onun için bunu video dışında dikerim. Şunu yükselteyim. Onu yükselttikten sonra 6 milyon olursa zaten kapasitem büyük ihtimal. Yani bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone de olursanız sevinirim. Yorumlarınızda yazabilirsiniz yorumlar kısmına. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.